Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için iki renkli ve harika görüntüsüyle nefis bir kurabiye tarifimi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisinde önceden oda ısısında bekletilmiş iki yüz elli gram margarin kullandım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Spatula yardımıyla karıştırıyorum. Buradaki en önemli püf noktası margarin veya kullanmış olduğunuz tereyağının mutlaka oda ısısında olmasına dikkat edelim. Aksi halde yoğurmakta zorlanırız. Spatula ile bir süre karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Önceden elemiş olduğum undan azar azar ilave ediyorum ve diğer yandan da yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü her evde bulunan iki yüz mililitrelik bardak ölçüsündedir. Hamuru hazırladığım yumuşak kıvamlı, elime yapışmayan bir hamur oldu. Dokusu oldukça güzel bir hamur. Hamuru tezgaha alıyorum ve rulo bir form veriyorum. Her tarafının eşit olmasına dikkat edelim ve ortadan ikiye hamur kesme aparatıyla bölüyorum. İki hamur da aynı büyüklükte böldüm. Bölmüş olduğum parçalardan bir tanesini yoğurma kabının içerisine alıyorum ve üzerine iki buçuk yemek kaşığı kakao ilavesi yapıyorum. Ee, aslında kakao miktarı, e, kullanmış olduğunuz kakaonun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. E, rengine göre bu şekilde kakaolu olması gerekiyor. Kakao ilavesi yapabilirsiniz. Koyu bir renk olması gerekiyor. Kakaoyu hamura yedirdim ve hazırladım. E, iki hamurumuz da hazır. Şimdi kakaolu olan hamuru bir kenara alıyorum. Sade hamuru yağlı kağıt arasına alarak açmaya başlıyorum. Hamurun altına ve üstüne yağlı kağıt seriyorum. Oklava veya merdane yardımıyla hamuru inceltebildiğim kadar inceltiyorum. Ee, yaklaşık elli santim çapında bir inceltme yaptım.
Hamur hazır. Şimdi artık bir kenara alıyorum. Diğer kakaolu hamuru da aynı şekilde açıyorum. Kakaolu olan hamuru da e, altına ve üstüne yağlı kağıt sererek merdane veya oklava yardımıyla açıyorum. İkisinin de büyüklüğünün eşit olmasına dikkat edelim. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Tariflerimi güvenle deneyebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kakaolu hamuru da aynı büyüklükte açtım. Şimdi daha önce açmış olduğum sade hamurun üzerindeki yağlı kağıdı çıkartıyorum. Ve diğer kakaolu hamurun da aynı şekilde üzerindeki yağlı kağıdı çıkararak e, sade hamur ve kakaolu hamuru üst üste yerleştiriyorum. Daha sonra kenarlarında eşit olmayan kısımlarını kesiyorum. Uç kısımdan rulo bir şekilde sarmaya başlıyorum. Bu işlemi yağlı kağıttan yardım alarak da sarabilirsiniz. Bu aşamada dikkatli olalım. Hamurda kırılma veya çatlama olmasın. Aksi halde şeklinde bozulma olabilir. Sıkı bir şekilde sarmaya da dikkat edelim. İki renkli kurabiye hamurumuzu birleştirdim. Rulo bir hale getirdim. Ardından görüntüde görmüş olduğunuz gibi tezgahta bir inceltme yapıyorum. Her yerinin eşit bir şekilde incelmesine dikkat edelim. Ardından tekrardan yağlı kağıda sararak buzdolabında bir saat boyunca dinlendiriyorum. Ee, burada uç kısımlarından birer parmak kalınlığında kestim. Uç kısımları e, eşit olmadığı için kestim. Dilerseniz streç filme de sararak buzdolabında bir saat boyunca dinlendirebilirsiniz. Aradan bir saat geçti. Artık kurabiyemiz istediğimiz kıvamda. Ee, buzdolabında bir saat dinlendirmemizin sebebi keserken şeklinin bozulmaması için. Şu anda hamur sert olduğu için keserken şekli bozulmayacaktır.
Bu şekilde aparatı e, pasta malzemeleri satan her yerde bulabilirsiniz. Bir parmak kalınlığında kurabiyeleri kesiyorum. E, buradaki en önemli püf noktası daha önce de belirtmiş olduğum gibi buzdolabında bekletmeniz. Eğer kurabiyeyi yapar yapmaz direkt keserseniz şekli bu şekilde olmayacaktır, birbirine karışacaktır. Hamur sert olmalı ki şekli bozulmasın. Keserken bu şekilde sert olduğu için şekli bozulmuyor. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. Şekilli aparatla da kestiğimizde bu şekilde çok güzel bir görüntüye sahip oluyor. Harika kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklar bırakarak diziyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında on üç dakika boyunca pişirdim. Bu süre fırın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Kurabiyeler artık fırından çıktı. Sıcak sıcak. Üzeri hafif pembeleşince fırından aldım. Gerçekten de şahane oldu. Piştiğinde de şekli asla bozulmadı. Tamamen soğuyunca servis tabağına alıyorum. Gerçekten de nefis bir kurabiye. Misafirlerinize, e, gün sofralarınıza, çayın kahvenin yanına hazırlayabileceğiniz hem lezzetli hem de görüntüsü şahane bir kurabiye tarifimin tüm detaylarını sizler için hazırladım. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Altı üstü çok güzel bir şekilde hafif pembeleşinceye kadar pişirdim. Kıyır kıyır lezzetli bir kurabiye. Siz kurabiyemin son halini izlerken ben de sizlere veda etmek istiyorum ve bir tanesini bölerek içinin ne kadar güzel kıyır kıyır olduğunu göstermek istiyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.